Evet arkadaşlar, değişkenlerin nasıl tanımlandığını gördük. Hatta RAM'de nasıl bir davranış sergilediklerini de gördük. Şimdi sırada değişken tanımlama kurallarına geldi. Değişken tanımlama kurallarında arkadaşlar ilk kuralımız anlamlı isimlendirmedir. Değişken isimleri süreçte developer açısından bir karışıklığa mal vermemek için anlamlı olmalıdır. Ne demek istiyorum? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Anlamlı isimlendirmede örneğin ben bir personelin yaşını tutacaksam gelip ilgili değişkenin ismine yaş ya da ilgili değişkenin ismine personel yaş gibi tutacağım değerin anlamını ifade eden bir isim vermem developer sürecinde bize inanılmaz derecede faydalı olacaktır. Yok eğer anlamsız bir isim verirsem, yani örneğin sen yaşını tutacağın değişkene x gibi, y gibi, Hüseyin gibi saçma sapan değerler verirsen süreçte bu inanılmaz derecede karışıklığa sebep olacaktır. Bakın, kod yazma iradesi bizde. Ben neyi nerede tuttuğumu düzenli bir şekilde isimlendirebilme hüviyetine sahibim. Siz bu iradenizi, hüviyetinizi kullanacaksınız. Anlamlı isimlendirme yapacaksınız. Ne yazık ki bazı arkadaşlarımız gerçekten yazdıkları kodlarda sembolik terimler kullanıyorlar. Yani orada sayı 1, sayı 2 varken nedense x, y gibi değerler kullanıyor. Yaş yerine x kullanıyor. Ya da kendisine göre rastgele bir değer atabiliyor. Yani bir isim verebiliyor. Yani bunun gibi karışıklığa sebep olan şeyler hem sizin açınızdan hem de başka bir developer açısından kodun analizini yaparken ciddi manada sıkıntı yaratacaktır. Keza sonraki süreci de geçtim. Kodu yazma esnasında yukarılarda tanımlanan bir değişkeni kodun aşağılarında bir yerde çağırmaya çalıştığınızda bile ciddi manada sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yani kompleks algoritmalarda değişkenlerin isimlerinin anlamlı olmasına özellikle dikkat edeceğiz. Bir diğer hususumuz ise özel karakterler. Arkadaşlar değişken isimlerinde tırnak, virgül, nokta, ünlem, soru işareti vesaire gibi özel karakter kesinlikle bulunamaz. Tek bir istisna var. İstisnamız arkadaşlar alt tire operatörüdür. Görüldüğü üzere. Şimdi burada bir takılmaya sebep olmayalım. Şöyle yapalım. Bir daha ben şurayı ayağa kaldırayım. Şöyle gelelim. Evet. Alt tire karakteri istisnadır. Gidelim şimdi bakalım özel karakterler olmamalı dedik. Yani ben bir değişken tanımlayacağım. Hangi türde değişken tanımlarsam tanımlayayım fark etmiyor. Örneğin double türünde bir değişken tanımlıyorum. Bunun gelip işte x ünlem diyemem ya da işte soru işareti vesaire gibisinden özel karakter koyamam arkadaşlar isimlerine. Özel karakter kesinlikle olmamalıdır. Yani şöyle diyelim. Mesela stok Nokta adedi diyemem. Tamam, özel karakter nokta. Soru işareti diyemeyiz. Efendime söyleyeyim slash diyemeyiz. Tırnak diyemeyiz. Nokta diyemeyiz. Peki ne diyebiliriz? Arkadaşlar alt tire ifadesini kullanabiliyoruz. Bakın alt tire özel karakter gibi gözükür ama özel karakterler arasında değişken isimlerinde kullanabildiğimiz yegane tek bir özel karakterdir. Onunla bir tanımlama yapabiliyoruz. Bunun dışında sayısal ifadeler değişken isimlerinde kullanılabiliyor mu? Arkadaşlar kullanılabiliyor ama tek bir şartla değişken isimleri sayısal ifadelerle başlamadığı sürece sayısal ifadeler değişken isimlerinde kullanılabilmektedir. Kastımız şu. Hemen şöyle gelelim. 3 diyelim. Sayısal ifadeler. Burada da integer diyorum. Örneğin sayı 1 dedim. Bakın gayet güzel kullanabildim. Sayı 2 dedim. Kullanabildim. Lakin arkadaşlar integer 3 sayı diyemiyorum. Bakın sayısal bir ifadeyle başlamaması gerekiyor değişkenlerimizin, hata veriyor. Tamam mıyız? Şimdi slaytta olmayan bir dördüncü durumdan daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bu da değişkenler şöyle diyelim. Bir scope içerisinde aynı isimde birden fazla değişken tanımlanamaz. Tamam. Bir scope içerisinde. Şimdi scope neydi? Hatırlarsanız eğer main'in scope'u diyorduk. Süslü parantezi yani. Class'ın scope'u diyorduk. Hatırladınız mı? Bir scope yani şu bir scope değil mi? Bu scope içerisinde aynı anda bir scope'un içerisinde herhangi bir yerde bunlar yani alt alt olmak zorunda değiller. Bir scope içerisinde aynı isimde birden fazla değişken tanımlayamayız. Örnek mesela burada sayı 2 değişkeni var değil mi arkadaşlar? Bakın tür önemli değil. Ben şöyle ta aşağı ineyim. Tür önemli değil. Mesela boolean diyelim. Sayı 2 isminde bir değişken tanımlamaya çalıştığımda görüldüğü üzere çakışmaya sebep oluyor. Zaten kendisi de sayı 2 isminin önceden tanımlandığını bize söyleyecektir. Ha sen buraya gelip 3 dersin, 4 dersin, Ahmet dersin, başka bir isim verirsin. Onda bir sıkıntı yok. Yani diğer kurallara uyduğun sürece değişkenini tanımlayabilirsin. Ama aynı scope'da olduğun sürece değişken tanımlayamaz. Aynı isimde değişken, birden fazla değişken tanımlayamazsın. Bunu kodumuzdan temizliyorum. Evet, sonraki dersimizde ise değişken tanımlama kurallarından isimlendirme kurallarına, name convention yani isimlendirme geleneklerine odaklanacağız arkadaşlar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.